En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi iki Eylül Cuma, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Şöyle haber başlıklarına kısaca bakalım. Almanya'da aşırı sağla ilgili önemli bir kamuoyuna rapor açıklandı. Gerçekten çok önemli rapor. Almanya'da kamuoyuna aşırı sağla ilgili önemli bir rapor açıklandı. Raporda çok önemli detaylar var. Özellikle Müslümanları da ilgilendiren önemli hususlar var. Onlara bakacağız. Yine maalesef Bremen'de ırkçılar bir camiyi hedef aldılar. Ee, öyle tehditler var ki hepinizi havaya uçuracağım şeklinde tehditler e, savurdular. Bu noktada bir mektup gönderdiler. Onun da detaylarına bakacağız. Almanya'da bir Ekim'de birçok değişiklik söz konusu olacak. Peki vatandaşı ilgilendiren hangi değişiklikler olacağız? Ona da bakacağız. Yine son olarak korona kabusu Almanya'ya geri döndü. Peki herhangi bir kısıtlama düşünüyor mu hükümet? Bunun detayları da birazdan haber bültenimizde olacak. Tüm bu haber başlıkları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da aşırı sağla ilgili çok önemli bir araştırma kamuoyuyla paylaşıldı. Yapılan araştırmaya göre ülkede aşırı sağcıların oranı iki yıl öncesine göre arttı. Yabancı düşmanlığı söylentilerini onaylayanların oranı da yüzde dört nokta beşten yüzde on altı nokta ikiye yükseldi. Açıkçası beni de şok eden bir sonuç, onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Müslümanların Almanya'ya gelmesinin yasaklanmasını olumlu bulanların oranı yüzde kırk bir.
Almanya Bielefeld Üniversitesi öğretim üyesi Andreas Zick öncülüğünde bir grup akademisyen tarafından hazırlanan Mesafeli Orta Almanya'da Aşırı Sağcı ve Demokratik Karşıtı Tutumlar başlıklı araştırma Berlin'de kamuoyuna sunuldu.
Araştırma seçimde sandığa gitmeyenlerin oranının arttığı, demokrasi karşıtlarının güçlendiği, devlet kurumlarına, medyaya ve siyasete olan güvensizliğin Almanya'daki demokrasinin krizde olduğunu ortaya koydu. Araştırmaya katılanların yüzde sekiz virgül üçünün aşırı sağcı görüşleri paylaştığı ortaya çıktı. Böylelikle Almanya'da her on iki kişiden birinin aşırı sağcı tutum paylaştığına dikkat çekildi. Bu oranın iki bin yirmi birde yapılan araştırmada yüzde bir virgül yedi olduğu anımsatıldı. Yabancı düşmanlığı söylemlerini onaylayanların oranı da yüzde dört buçuktan yüzde on altı virgül ikiye yükselirken bu söyleme karşı olanların oranı yüzde yetmiş dört virgül birden yüzde elli üç buçuğa geriledi. Yahudi düşmanı ifadeleri savunanların oranı ise iki bin yirmi bire göre yüzde dört artarak yüzde beş virgül yediye çıktı. Araştırmaya katılanların yüzde otuz dördü sığınmacıların Almanya'ya sosyal sistemden faydalanmak için geldiği görüşünü onaylarken yüzde on altı virgül beşi ülkenin nasyonel sosyalizm geçmişinden dolayı bugün Yahudilerin bundan avantaj sağladığını savunuyor. Müslümanların Almanya'ya gelmesinin yasaklanması gerektiği söylemine araştırmaya katılanların yüzde sekiz virgül dördü tamamıyla katılıyorum ve yüzde dokuz virgül yedisi katılma eğilimindeyim ve yüzde yirmi üçü kısmen katılıyorum yanıtını verdi.
Evet, şimdi bu haberle bağlantılı başka bir habere geçiyoruz. Bu haberle bağlantılı diyorum çünkü yükselen aşırı sağın getirdiği sonuç. Ne o sonuç? İşte Almanya'nın Bremen şehrinde Eyüp Sultan Bahçe Camisi'ne ırkçı tehdit mektubu gönderildi. Mektupta hepinizi havaya uçuracağım ifadeleri yer aldı. Yine Bremen şehrinde Eylül ayı başında da İslam Toplumu Milli Görüş Fatih Camii'ne tehdit mektubu gönderilmişti.
Almanya'da yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Bremen'deki Eyüp Sultan Bahçe DİTİB Camisi'ne ırkçı bir tehdit mektubu gönderildi. Mektupta hepinizi havaya uçuracağım ifadeleri yer aldı. Mektupta ayrıca bunun ciddiye alınması gereken bir tehdit olduğu vurgulandı. Mektupta bir erkek adı ve bir adresin de yer aldığı bildirildi. Bu bilgilerin tehdit eden kişiye ait olup olmadığı ise belirsizliğini koruyor. Cami yetkilileri polisi de yaşanan olayla ilgili detaylı şekilde bilgilendirdi. Yine Bremen şehrinde Eylül ayı başında İslam Toplumu Milli Görüş Fatih Camii'ne tehdit mektubu gönderilmişti. Gönderilen tehdit mektubunda sizi bombalamakla tehdit ediyorum çünkü tüm yabancılardan nefret ediyorum. Bu ciddiye alınmalı ifadeleri yer almıştı. Almanya'da camilere yönelik aşırı sağcı tehdit mektupları bitmek bilmiyor. Aşağı Saksonya İçişleri Bakanlığı'ndan edinen bilgilere göre federal düzeyde otuzdan fazla tehdit ve hakaret mektubu vakası üzerinde soruşturma yapılıyor. Geçen yıl Almanya'da Müslümanlara ve camilere yönelik yapılan saldırılarsa beş yüz altmış dokuza ulaşmıştı.
Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yılda Ekim ayı bir dizi değişikliği beraberinde getirecek. Gaz maliyetleri azalırken emeklilik kuralları da değişiyor. İşte Ekim ayında Almanya'da vatandaşları bekleyen yenilikler.
Almanya'da Ekim iki bin yirmi üçten itibaren vatandaşları bazı olumlu değişiklikler bekliyor. Gaz fiyatlarında indirime gidileceği, gaz maliyetleri düşecek. Bu yılda yirmi bin kilowatt saat tüketime sahip bir hane için yıllık yaklaşık yüzde beş, yüz otuz euro tasarruf anlamına geliyor. beş bin kilowatt saat tüketimine sahip tek kişilik haneler yaklaşık otuz üç euro, on iki bin kilowatt saat tüketen çift kişili hanelerse yaklaşık yetmiş sekiz euro tasarruf edecek. Ancak yeni gaz fiyatı vatandaşlara otomatik olarak yansımayacak. Özellikle şirket değiştiren yeni müşteriler bu değişiklikten faydalanabilecek. Uzmanlar vatandaşlara fiyat karşılaştırması yapmayı ve gerekirse tedarikçiyi değiştirmeyi tavsiye ediyor. Ekim iki bin yirmi üçte emekliler için de bazı önemli değişiklikler olacak. Buna göre sıfır iki on bin dokuz yüz elli yedi ve sıfır bir on bir bin dokuz yüz elli sekiz tarihleri arasında doğanlar bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren ilk kez herhangi bir kesinti olmadan düzenli emekli maaşı alabilecek. Emekliler için Ekim'de ayrıca iki bin yirmi iki için vergi beyannamesi sona eriyor. Vergi beyannamesi için son tarih iki Ekim iki bin yirmi üç. otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi bir cumartesiye denk geldiği için son teslim tarihi bir sonraki iş günü olacak. Ekim sonunda odun, petrol veya diğer boru hatları olmayan yakıtlarla çalışan ısıtma sistemleri için ısı maliyeti yardımı sona eriyor. Bu noktada vatandaşlar yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar başvuruda bulunabilir.
Almanya'da korona kabusu geri döndü. Ülkede son günlerde vaka sayıları artmaya başlarken sonbahar ve kış aylarında yeniden kısıtlama gelip gelmeyeceği en büyük merak konusu oldu. Ancak hükümet kanadı yeni kısıtlamaların düşünülmediğini açıkladı.
Almanya'da son günlerde koronavirüs vakaları çok hafif de olsa artarken halk arasında sonbahar ve kış aylarında yeniden kısıtlama gelip gelmeyeceği en büyük merak konusu. Özellikle kabinede koronavirüse yakalanan bazı bakanların üç dört günlük istirahate çekilmesinden sonra gözler yeniden hastalığa çevrilmeye başladı. İçişleri Bakanı Nancy Faeser'dan sonra Savunma Bakanı Boris Pistorius ve Maliye Bakanı Christian Lindner da koronavirüs nedeniyle evinde istirahate çekildi. Ancak Maliye Bakanı Lindner son dönemlerde herkesin merak ettiği korona kısıtlamaları yeniden gelir mi sorusuna maske ve izolasyon zorunluluğuna gerek olmadığı yanıtını verdi. F D P Genel Başkanı Lindner yaptığı açıklamada çok hafif semptomlarım var, enerjimi yüzde seksende gibi hissediyorum. Bu yüzden aşı tazelemekten kurtuldum dedi.
Artan vaka sayılarına rağmen Lindner zorunlu maske ve izolasyona geri dönmenin gerekli olduğunu düşünmediğini ifade ederken, herkes koronayla başa çıkmayı öğrendi. Bir noktada toplum sağlık konularında da normal kişisel sorumluluk durumuna geri dönmeli dedi. Lindner, herkesin kendi sorumluluğu dahilinde maske takabileceğini ancak mevcut rakamlara dayanarak devletin düzenleme yapmasına gerek olmadığını vurguladı.
İslam Toplumu Milli Görüş'ün kuruluş çalışmalarında yer alan ve Köln bölgesinde uzun süre görev yapan Zihni Edis hayatını kaybetti. Zihni Edis'in cenaze namazı Köln Fatih Camii'nde İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün tarafından kıldırıldı. Biz de Camia T V ailesi olarak Zihni Edis abiye Allah rahmet olsun diyoruz.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Almanya'nın Köln kentine gelen ve İslam Toplumu Milli Görüş'ün teşkilatlanmasında aktif rol alan Zihni Edis seksen yaşında Hakk'a yürüdü. Zihni Edis ilk kuşak göçmenlerin temsilcisiydi. Özellikle Ford fabrikalarında yaptığı işçi temsilciliğiyle öne çıktı. İslam Toplumu Milli Görüş'ün teşkilatlanmasına da aktif katkıda bulundu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından sonra teşkilatın gençlik kollarında da aktif çalışmalarda bulundu. İslam Toplumu Milli Görüş Köln Bölge Teşkilatı'nda çeşitli kademelerde görev yapan Zihni Edis, uzun süre bölge tanıtma ve irşat başkanlıklarını yürüttü. Bu arada Köln Ford fabrikasındaki işçi temsilciliğinin yanı sıra Köln Belediyesi Uyum Meclisi'nde de temsilcilik yaptı. Zihni Edis'in cenaze namazı aynı zamanda büyük emekleri olan Köln Fatih Camii'nde kılındı. Namaza İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün'ün yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Cenaze namazını Kemal Ergün kıldırıp cemaatten helallik istedi.
Evet, biz de Camia T V ailesi olarak Zihni Edis abiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu üzücü haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Hem bugün hem de bu haftanın yayınının sonlandırmış olduk. Pazartesi günü yeniden karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.